Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doruk evet arkadaşlar, sizlerle birlikte muh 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 muhteşem bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda Elytra nasıl bulunur onu size göstereceğim. Yani Elytra dediğim şu. Yani Elytra dediğim şu. Birçok kişi bunun nereden alındığını düşünüyor. Yani videolardan görse bile yine de Ee, hemen ben bir elitramı giyeyim. Giydim abim şu anda. İnanmıyorsanız bakın. Aa, dur dur. Ee, elmaslarım olduğu için giyilmedi. Şimdi giyeceğim abi. Giydim. Bakın. Yani ne giyeceksin o ona bir vlog işte. Öyle mi? Yani arkadaşlar, videodan bakıyor, End'den alınıyor. Tamam ama End'in başka bir yerinden. Ha. Onu düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar ayarlarımızı şöyle bir şey almamız lazım. Slash e, difficulty difficulty ne yazıyoruz? Difficulty ne yazdığımız anda ileri dediğimizde zorluk normale alınmış oluyor. Ve arkadaşlar bir tane daha kod var. O kodu da girmemiz gerekiyor almak için. Yani bu kod e, şey kodu ejderhayı tek atmak için. Yani ejderhayı da öldürmemiz gerekiyor. Slash e, effect Steve, yani kendi isminiz S T Ranked, bu bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kodu son boşluk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz boşluk iki yüz elli beş boşluk true yazıyoruz ve ileri bastığımız anda artık her şeyi tek atıyoruz. Şöyle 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 end portalımızı yapmak için arkadaşlar bunlar çok gerekli. Şöyle şöyle şöyle. Birazdan ben malzemeleri de tanıtacağım. Zaten siz gördüğünüz gibi malzemelerimiz bunlar. Ben neden tanıtayım? E, malzemelerimiz arkadaşlar e, elytra kanat, elytra kanatları değil. End portalı çerçevesi, Ender gözü ve en önemlisi Ender incisi gerekiyor. Yani end portal çerçeve Game of Server'dasınız. E, end portalının olduğu yeri bulacaksınız. Oradan öyle yapacaksınız. Ender gözümüz Ender gözünüzle portalı aktife edeceksiniz. Ben hemen bir portalımı aktif ettim. İçine girdim. Evet. Şu anda abim portalın içine girdim. Böyle bir yer oldu. Saçma bir yer sanki.
Dragon neredesin Dragon? Enderman'ler neredesin Enderman'ler? Aa, Enderman'ler yok. Allah. Olsun abicim. Yani arkadaşlar Enderman'ler olmasına da aslında gerek yok. Oha. Git. Öl ya. Oğlum az önce gördünüz mü? Beni nasıl fırlattı? Gördünüz mü? Evet. E, Ender Dragon'u kestikten sonra arkadaşlar etrafınıza böyle bakınıyorsunuz ee, diye. Ee, şimdi bir tane yapı olması gereken. Tamam. Mesela ben buldum yapımı. Yapı bu şekilde olacak arkadaşlar. Tabii bu sadece ama sadece e, Dragon'u öldürdükten sonra sonra arkadaşlar Ender İncimizi alıyoruz ve bunun içine atıyoruz. Attığımız zaman başka bir dünyada olacağız. Gördüğünüz gibi gemilerin olduğu dünyadayız artık. Ee, buradan geri dönmemizin tek amacı yeniden bir end portalı yapmak veya ölmek. Şimdi arkadaşlar gemileri bulmamın bir kolay bir yöntemi var. Hemen şuradan slash locate locate end city yazıyoruz. Arkadaşlar bunu yazdıktan sonra yani eğer Nether'da yazarsınız bu boyutta hiç öyle bir yapı görmedi diyecek. Normal dünyamızda yazarsanız da öyle olmayacak ama eğer End dünyasında yazarsanız öyle olacaktır arkadaşlar. Ee, şimdi ben ileri diyorum. Evet, en yakın End şehri buradaymış. Bu koordinatları aklımızda tutmamız gerekiyor. Hemen ben bir geleceğim. Evet arkadaşlar, ben koordinatımı yazdım. Ee, siz de onu yazdıktan sonra koordinatını yazıyoruz. Ve arkadaşlar bakın bu Y T yazan yere de arkadaşlar bin yazmanız gerek. Ve ileri dedim abi. İleri dedim. Uçmanız gerek. Sonra aşağı düşüyorsunuz. Üzerine tutayım. Ne olur ne olmaz. Ne bileyim canım istedi işte. Birazdan geleceğiz yani. Bin çok bir uzun blok. Ve geldik arkadaşlar. Gemimize. Böyle bir yer. Bu gemi. Yani bu gemiden farklı bir gemi eğerse yanlış. Yanlış. Bu arada sadece ama sadece şansa çıkıyor. Ee, bize bunlar falan gerek yok ama e, burada tam burada. Ama arkadaşlar bu arada ben size bir şey daha göstereceğim.
Bu geminin içerisinde e, ödüller var. Sandık yani. Bu geminin içerisinde sandıklar da vardır tabii ki. Nerede? Hemen size göstereyim mesela bir tane. Lan ben ne yapıyorum? Direkt aşağısına indim. Burada yok. Tabii ki. Tabii bazen şansınıza sandıklar çıkmayabilir mesela. Ve benim şansıma sandık çok kötü bir şekilde çıkmadı. Şimdi şöyle ya Ender incisiyle buraya geleceksiniz ya da blok koya koya geleceksiniz. Şunu öldüreceğim, gıcık oldum. Ah vallahi orada. Elitramız orada. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ben hemen şunun içine gireyim. Aşağı kırarak girdim. Evet arkadaşlar, gemimizin içi böyle ve elitramız da burada gördüğünüz gibi. Bunu öldürün. Gördüğünüz gibi elitra. Sandıkların içinde de ödüller var. Mesela bende böyle var. Diğerinde de uy abi. Ben burayı çok seviyorum ya. Şimdi elitramızı ben bir yok yok edeyim. Evet, elitramızı giydik. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Burada elitramızı bulduk. Bir tane kutlama uçuşu bence yaparız. Envanterden hemen yatak kısmına giriyoruz. Sonra arkadaşlar şunu geçelim. Ya. Evet arkadaşlar, çok iyi. Düştüm. Yani arkadaşlar bence çok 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 güzel. He tabii bu arada arkadaşlar o yöntemi kullandıktan sonra bazı kişilerde e, bazı kişilerde böyle bir yer çıkmayabilir yani. Nedenini hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum. <laughs> Evet, bilmiyorum gerçekten de. Vallahi bilmiyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Adamlar bunu nereden buldu? Kır. Ay kıramadım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar bu uçma şeyinin daha açık bir videosu var. O açık videosuyla e, görebilirsiniz yani. Kanalıma kanalıma girin veya arkadaşlar Game of sıfırda nasıl uçulur yazarsanız YouTube yerine çıkacaktır. Kanal ismi Doruk Bestili. Görüşürüz ve bay bay.